Canım dayak istiyor kanalıma hoş geldiniz. Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi ben rolümü hazırlanayım. Brandon o elindeki ne? Vurma büyük anne vurma. Geri zekalı daha vurmadım bile. Dünya dönüyor. Babam da eve dönüyor hatırlatayım dedim. Babam da mı dönüyor? Avradına pepe izletti. Kokulu silgi alacağım diye verdiğimiz paraları buna mı veriyorsun? Bu ne ha? Oyuncak araba Grant mı? Büyük anne senden üç tane var şu an. Al sana five brothers <laughs> Benim hissetmiyorum büyük anne Beyin mi? Beyin ne arar la sende? 12 yıldır büyük annenin beyin beyin görmedim ben sende Büyük anne biraz da şu tarafıma vurur musun? Buraya mı? Biraz da kulak çınlaması ister misin? Harikasın büyük anne Saçlarımdan tut önce Aa, beni yaklardı Senin o beynini patlatacağım Bu lanet şarkı kilisede yasaklandı Bunu sana kaç defa daha söyleyeceğim he? Keşke o lanet portakalı babana hiç vermeseydim Kendime kızıyorum kendime Babanı doğuranın da Sonra babana torun istiyorum diyenin de canı cehenneme Haydi don bin dolar kazanmak ister misin? İsterim. O zaman... Ay'a çık.